Arkadaşlar merhaba. AGESA Hayat Emeklilik Sigortası'nın bilançosuna bakacağız. Evet arkadaşlar, net yabancı para pozisyonu 2 milyar 282 milyon. O da öz kaynaklarının %75 0'ın 3'üne denk geliyor. Dövizin yukarı yönlü hareketi şirketi olumlu katkısı olur. Yani olumsuz olmaz. Çünkü öz kaynakların %75'ine sahip. O da ciddi bir rakam. Net de borçlu değil şirket. Kasada 2 milyon 28 milyon fazlalık var yani nakit var arkadaşlar. Nakitle nakit benzerleri diyelim. Bu tarafı iyi. Gelelim etkinliklere arkadaşlar. Biz hasılat olarak hayat dışı teknik gelir alıyoruz sigortalarda. O da yeni topladığımız için geçen sene yok. Bu sene de birinci çeyrekle kıyasladığımızda 1.55, şu anda 1.64. Zaten aşağı yukarı 1.55 1.60 civarında gitmiş son 4 çeyrek. Dolayısıyla burada yani bir önceki çeyrekten iyi olmuş diyebiliriz. Geçen yılla kıyaslayamıyoruz. Gelelim faaliyet karına ya da faiz vergi amortisman öncesi kara diyelim arkadaşlar. Ben faaliyet karı diyorum ama FAVÖK yani. Her 100 liralık öz kaynaklarıyla geçen yıl %14.34 faaliyet karı üretirken şu anda bu oran 14.58. Bir önceki çeyrek 12.25. Bu da her iki çeyrekten olumlu olmuş arkadaşlar. Yani geçen senekiyle aynı olmuş, bir öncekinden olumlu olmuş. Gelelim net kara. Net karda zaten bunda da faaliyet karıyla net kar aynı arkadaşlar. Gelelim öz kaynak büyümesine, çeyreklik öz kaynak büyümesine bakacağız. Ondan önce değerlendirme yapmış mı? Evet arkadaşımız %5.40 değerlendirme yapmış. Geçen sene de yapmış. %9.41 oranda. Bir önceki çeyrek de yapmış. %1.94. Şu anda da %5.40 yapmış. Neden yapıyor arkadaşlar? Bunlar biliyorsunuz tahvil alıyorlar. Uzun vadeli tahviller. O da faizlerin yukarı da aşağı gitmesi bunlara kazanç yarayabiliyor. Bunlar da oradan yeniden değerlendirme yapıyorlar arkadaşlar. Oradan haberiniz olsun. Gelelim çeyreksel öz kaynak büyümeye. Geçen yıl bu zamanlar öz kaynaklar %20.25 büyürken çeyreklikte şu anda bu oran 13.99'a düşmüş. Bir önceki çeyrek 13.15'miş. Dolayısıyla geçen seneki göre bir hayli geride kalmış arkadaşlar. Bir öncekinden hafif yukarıda olmasına rağmen.
Yıllık öz kaynak büyümesine bakarsak geçen yıl %93.31'miş. Şu anda 67. Bu 67 gördüğünüz, sizin de gördüğünüz gibi son 6 çeyreğin en kötü performansı olmuş arkadaşlar. Burada ciddi bir sıkıntı var. Bizim baz aldığımız noktada 17-15'miş fiyatı. Oradan bu yana öz kaynaklar %312 giderken fiyat da %247 gitmiş. Fiyat öz kaynak büyümesinin gerisine gelmiş. Sebebi de oradaki o zamanki fiyatının biraz yukarıda olması arkadaşlar. 5 yılın en düşük FK'sı 5.78'miş. Şu anda 7.78. Yaklaşık 1.42 oranından yüksek en düşüğüne göre. 5 yıllık en düşük piyasa değeri defter değeri 1.46. Şu anda 3.65. Bu da yaklaşık 2,5 kat yukarıda arkadaşlar. Halka açıklık oranı %19, düşük bir oran halka açıklık oranı. Oldukça düşük yani. FK 7.78, piyasa değeri defter değeri 3.65, fiyat bölü hisse başı öz kaynak getirisi de 9.52 olmuş arkadaşlar. Bir önceki çeyrek bilançosu 56.50'ymiş. Yani 3 ay önceki, 4 ay önceki neyse artık bilançosu. Şu an oradan bu yana %9'luk bir prim yapmış. Bence çok az bir prim yapmış. Gelelim bir takım ölçümlere. Defter değerimiz %67.44 oranında büyürse ne kadar sürede fiyata yani 61.60 olur? O da 2.51 yıl 30 ay, yani 30-31 ay tekabül ediyor. 30 ay diyelim. Bu da çok uzun bir süre. Ben buna hava parası diyorum. Yani sen buna 61.60 vererek 30 ay sonraki öz kaynağı almayı taahhüt ediyorsun şu anda. Kabul ediyorsun bu büyümeyle. Tabii bu rakamlar değişirse bu da değişiyor. Ancak şu anda mevcut rakama göre 30 ay çıkıyor. Bu da yüksek bir süre arkadaşlar. Gelelim alternatif yatırımla kıyaslamaya. Defter değerimiz 16.89. Bunu %67.44 oranında çoğaltırsak bu şirketin öz kaynaklarının ortağı olarak bir yıl sonra 11 lira 39 kuruş para kazanacağız. Yani biz şu anda 61.60 verip 11 lira 39 kazanmaya talibiz. Peki 61 lira 60 kuruşu biz faize yatırsak 31 lira 42 kuruş. Yine herhangi bir duran varlık alırsak da 33 lira 57 kuruş. Dolayısıyla alternatif getiri şirketin getirisinin 3 katı. Ama ne oluyor? Bu olmamış diyoruz. Neden olmamış diyoruz? Çünkü alternatif burada 1 liralık kazanç var, alternatif getiride 3 liralık kazanç var. O zaman siz doğruyu nerede, doğru kararı nerede verirsiniz? Bu şirket alacağınıza gider faiz alırsınız. Enflasyonu ya da faize yatırırsınız ya da enflasyona endeksli bir kağıt alırsınız. Bir yağ, şeker, tuz alırsınız. Keyfinize bakarsınız.
Peki şu anlama gelir mi bu? Ya işte ben geleceğe yönelik sigorta iyi olmasını bekliyorum. Evet, iyi olmasını bekliyorsan en az bunun bu fiyatı hak etmesi için kopyala. Bakın büyümeyi değiştirelim buradan. 198.7 olarak değiştirelim. Gördüğünüz gibi şirketin o zaman getirisi oldu 33.57, faiz de 33.57. O zaman oldu dengede oldu değil mi? Bak birinci koşul buymuş demek ki. Sen çalışma yaptın, bu %98 büyüyecekse o zaman problem yok. Yoksa fiyat daha makul seviyeye gelecek. Buraya gelip gelmeyeceğini bilmiyorum arkadaşlar. Ben matematiksel şeylerden bahsediyorum. Bakın o zaman ne olur? Şirketin getirisi 11.39'du. Aynı para yani 20.90'ı enflasyona yatırırsanız da 11 lira 39 kuruş getirisi olur ve yine eşit olur. Demek ki iki koşul var. Ya fiyat düşecek ya öz kaynaklar büyüyecek. Sen çalışma yaptıysan öz kaynaklar büyüyeceğini düşünüyorsan problem yok. Aksi takdirde senin yaptığın, sen bu şirkete yatırım yaparsın, para kazanırsın ancak paran enflasyona karşı erir arkadaşlar. Tamam mı? Peki buradan ne sonuç çıkaracağız? Bu fiyat gitmez, buradan aşağı mı düşer diyoruz. Asla öyle bir şey demiyoruz. Fiyatla işimiz yok arkadaşlar. Biz fiyat alıp satmıyoruz. Değer alıp satıyoruz. Fiyatı traderler alıp satabilir. Bir grup girer alıp satabilir. Başka şeyler olabilir. Ne bileyim, geleceğe yönelik beklentiler olabilir. Bir sürü şeyden dolayı fiyat artabilir. Bizim dediğim gibi marifetimiz yok. Fiyat alıp satmayı becerdiğimiz bir şey değil. Biz yatırımcıya hitap ediyoruz. Yatırımcıya diyoruz ki sen bu şirkete orta uzun vade en az 3 ay, 4 ay. Çünkü iki bilanço arasında 3 aylık bir süre var değil mi? En az 3 ay sonra parayı buraya yatırırsan ne kazanırsın? Şirkete yatırırsan ne kazanırsın? Yani bu yatırım için uygun mudur? Orta uzun vade için uygun mudur? Bu getiriler sana yeter mi? Baktığımızda yeterli değil. Yani yeterli olmadığı gözüküyor. Eğer ben faizden daha çok para kazanacaksam o zaman faizin altında getirisi olan bir şirkete yatırım yapmam. Tek başına bilanço nasıl güzel mi? Evet, bilanço güzel. Yani %67 büyümüş. Enflasyonun üstünde bir büyüme. Enflasyon 54 ise enflasyon üstünde bir büyüme. Ama sorun bilançoda değilmiş demek ki. Sorun başka yerdeymiş. Sorun defter değeri büyüme, fiyat riskisi birbirinden kopukmuş. Değil mi? Sorun oymuş yani. Ya fiyat geri gelecek ya öz kaynaklar büyüyecek. Dolayısıyla ben tek kelimeyle bu yatırım için cazip değil diyorum. Onu söylüyorum. Yoksa fiyat gider, düşer, çıkar öyle bir iddiam yok. Dedim mi? Fiyatın ne olacağını bilmiyorum. Yatırım için cazip değil. Başka hisseler var mı? Var. Evet, yatırım için cazip olan ve olacak olan hisseler gelir. Oraya yatırım yapmak sizin için daha hayırlı olur. Aksi takdirde paranız enflasyona karşı erir. Arkadaşlar videoları beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Ayrıca bu kanala üye olur ve bildirimleri açarsanız bu da sizin lehinize olur. Bir sonraki bilançoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.